Merhaba arkadaşlar, Game Over TR'ye herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle Payday The Heist oynuyoruz. Yanımda Konur var.
Selamünaleyküm.
Hayırlı işler Antep, neyse. Arkadaşlar ne zamandır video gelmiyordu. Özür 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 dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben hazırım. Hadi Konur.
Ben bir dakika. Doktor Beg alıyorum kanka. Sen de tamam tamam ya, sıkıntı yok.
Tamam. Sadece onları alabiliyorum ben. Ben şu an elimdekilerini alabiliyorum zaten. Hiçbir şey değiştiremiyorum ben şu an. Arkadaşlar bu oyunu bilmiyorsanız soygun oyunu. Yani soyuyorsunuz, hastaneye girip bir şey yapıyorsunuz, öldürme oyunu. Yanımda işte Konur var dediğim gibi. Arkadaşlar videolar gelmeye devam edecek. Umarım güzel bir tatil geçirmişsinizdir. Artık videolar gelmeye devam edecek çünkü. Arkadaşlar tatildeydim o yüzden. Ay ay.
Başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bir banka soyacağız.
Bir dakika ya. Tamam.
Hadi.
Hazırım ben.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar yeni kulaklık aldım.
Dur hemen girme içeri.
Tamam.
Böyle biraz sokakları dolaşalım ya.
Dur sen neredesin? Kendini göster. Bak bak. Bana bak bana bak.
Bak.
Bana bak arkandayım. Heh, bak.
Selam.
Tamam. Hadi girelim.
Ben sakallı herifim.
Peki.
Hadi gidelim Osman. Dur.
Hadi yürü gidelim Osman. F'ye basıyorum. Bastı. Ya çocuk önce benden önce bastı ya.
Ben
İte bak.
it herif.
İt herif. Lan! Yanlışlıkla F'ye bastım.
O ne?
Ya abi yanlışlıkla şeyi aktive ettim.
Neyi?
Şey var ya oğlum, ben çok kötü damage yiyorum. Oyunda çok kötüyüm arkadaşlar. Ya şey hani ammo bag var ya.
Ha, onu mu çıkardın yanlışlıkla?
Ha mal gibi.
Salak seni.
<laughs>
<laughs> O bize lazım olacaktı.
Neyse.
Mouse sesim sana geliyor mu?
Desene desene sıçtık.
Yo, bende health bag var. Acı polislerden
Ya Yılbek ne işime yarayacak ya. Ben çok ammo harcıyorum abi.
ne bileyim oğlum. Olur da soygun yerine doktora gidip doktorculuğa başlarsan filan lazım olur yani.
Abi ben şeyi almaya gidiyorum. Ya silah nasıl değiştiriyorduk?
Abi Allah aşkına
Ne zamandır oynamıyorum.
2 3 hangisine geçeceksin artık?
Tamam 2 3. Tamam peki. Taramalıyı aldım.
Abi mermi değişemiyorum, şaka mısın? Dur şu adamı ben önce geldim bile.
Abi ben adama gidiyorum. Ya. Üst kata çıkıyorum o zaman ben.
Oy. Sen çıkarsan ne olacak ki oğlum? Kart lazım.
İşte kartla çıkacağım. Ay sende mi kart?
Evet tabii oğlum, ne sandın? Adamı ben bulduğuma göre.
Sus lan konuşma lan. Adam ol oğlum.
Ad- Oğlum benim ekran parlaklığı düşük galiba. Etrafta bir karanlık var, sinir oldum. Yürü git lan buradan. Tipine bak ya.
Ne diyor ya? Şuna bak, tipsiz.
Pislik Amerikalı seni.
Film M Hell. M Hell'i mi izledin lan? Korkmadın mı? Elm Hell'i mi izledin oğlum?
Hayır.
Ay Elm Sokağı'nı mı izledin sen?
Oğlum ben hiçbir film izlemiyorum ki.
Oğlum Elm Sokağı'nı bilmiyor musun?
Ama
Elm Sokağı bir korku filmi. Elm Sokağı. Çok korkunç. Arkadaşlar izlemenizi tavsiye ederim. Çok korkunç. Yalnız ben gidiyorum. Hadi koşar merkez.
gel şu
Dallas herkes. Ölüyorum ben. Öldüm. Bok çuvalı gibi yere düştüm yemin ediyorum.
salak çocuk. Abi dayak yiyorum. Allah 3 2 1. Ben de düşmedim. <laughs> Ya hayır. <laughs> Sağlık ister misin evlat?
Tamam hadi düş. Git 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 git.
Dur sağlığı burada kullanmayacağım.
Sağlık istemem evlat. Drill açmış bile ya. Lova bak be.
Dirili, sen dirili koru bana o yeter.
Sus lan. Konuşma lan.
Allah burada bir sürü polis buldum.
Nerede?
Kapı önü merkez patlıyor herkes.
Hayır. Dallas herkes maske. Neyse. Adana merkez, Dallas herkes.
Dur kanka ya ben yere koyacağım o sağlık şeyini.
Ben öylesine havaya sıkıyorum ya. Anlayacağım. Yani sniper sniper demiyorum.
Kanka yerdeki sağlık paketiyle sağlığını doldur. Gelecekler bayağı.
Sağlığım ama yine de şey var yani, iyi. Chains ölecek ha.
Ha, kanka, kanka sisin arkasından gelen şeye bak.
Chains öldü. Abi Chains'i kurtarsan.
Chains demin
Ben şu shotgun gerizekalısını alayım.
Chains'e iki kişi müdahale ediyoruz.
Za.
İyileşti.
Ya çık önümden. Hoxton çık önümden. Adam tarıyoruz burada. Geleni geçeni tarıyoruz yemin ediyorum.
Aa, kalkanlı geliyor.
Sen şeye bak. Aha geldi. İte bak.
Seviye 34 oldum.
Helal olsun.
Oh yeah 34. Yeni tabanca açtım galiba.
Ya ben hiçbir şey açamadım şu ana kadar. Öyle diyeyim sana. Ya hiçbir şey göremiyorum.
Beni çünkü bir yere...
Şeyin smoke'un içine şey yapıyorum.
Come on.
Sıkıyorum.
Sağlığını fulle. Birazdan içeri de alacağız.
Benim sağlığım full zaten.
Allah Allah. Abi benim sağlık paket şey mermi paketine ulaşmam lazım.
Benim de.
Ama daha nereye düşürdü ya.
<laughs> Evet ya.
<laughs>
Çok troll oldu.
Ama biz merak etme biz o yoldan geçeceğiz. O taraftaki merdivene gitmemiz gerek çünkü.
Aynen.
Bak oyunun işaret ediyoruz.
Arkadaşlar çok video hakkında konuşamıyorum. Özür dilerim. Bu video biraz uzun olur. Çünkü yani banka soyma oyunu. Arkadaşlar daha ne istiyorsun? 5 dakikada banka mı soyulur? Love. Love ammo. Love ammo. I'm rushing. B rush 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 B rush B rush B rush B rush B rush B rush B.
We don't play CSGO.
Abi bir adamın bir Rus'un gününü izledim.
Allah.
Çok komik.
Yemin et. Ana mermi alamıyorum. Mermi yok.
Abi bayağı komik. Gülmekten öldüm.
Aa başka bir Dimitri daha dediği kısım var ya.
Abi sıkıyorlar. Aynen.
Orası çok komikti ya. Başka bir Dimitri daha geldi. Dimitriler partisi verelim. <laughs> Hadi.
Dimitri Parti. Parti Parti Dimitri.
Ha,
Dimitri Parti Dimitri. Ha?
sniper götüme sıkıyor. Gel şu drill'e yardım et.
<laughs> Drill'e mi?
Tamam. Kanka yukarıdan sniper sıkıyor.
Yukarı çıkıyorum ben zaten.
Sık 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 sık. Vurdum onu. Aa polis gelmiş aşağıda.
Lan buraya gel, yukarı çık yukarı.
Neredesin oğlum?
Yukarı çık, yukarıda bir yere gitmemiz gerekiyor ya.
Göremiyorum ben. Aa, oğlum orada laptopa git.
Öleceğim.
Laptopa git laptopa.
Gideceğim de yardım et. Çok fazla polis var. Kaç kaç kaç. Rush me, rush me, rush me, rush me.
Ne birisi oğlum ya. Sus Allah aşkına.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Kanka aşağı gelsene. Mert.
Aşağıdayım zaten, buradayım. Senin yanındayım şu an.
Oğlum aşağı gel, oradaki sağlık begini kullan gene.
Aşağıda sağlık bilgi yok ki. Bitti. Sen aşırtmışsın.
Hayır oğlum ben bir kere kullandım onu.
Ben de bir kere <laughs> kullandım.
Allah. Odada polis varmış. Korktum. Ana dur şuradaki parayı alayım. Abi alamıyorum.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Lan bu odada hiçbir para olmaz.
Adana merkez patlıyor herkes.
Allah'ın kafirleri. Aa para buldum.
Para mı?
<laughs> Para buldum.
Drill tamamlandı, gel.
Bekle laptopu yapmadan gidemeyiz. Ben laptopu yapıyorum sen git.
Ya 7 öldüm.
Lan
Öldüm gel. Cafer öldüm. Ya havadan adamlar geliyor. Hoxton yardım et.
Hoxton yardım et. <laughs> Ben laptopla olan işimizi hallediyorum.
Ya oğlum ya ben öldüm. Bilgisayarı da alacaklar çabuk.
Abi bilgisayarı ben alıyorum.
Ay bilgisayar diyorum, drill drill.
Bir yerinde drill alamazlar ki tamamlandıysa.
Çok low'um arkadaşlar, kusura bakmayın. Açıldı.
Ana iki kişi birden düştünüz. Allah yandık oğlum. İki kişi kaldık biz.
Öldüm.
Abi abi elektrik geldi ödüm patladı.
3 dakika içinde canlanacağım ben. Öldüm ya.
Lan koş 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 koş. Abi aşağı size gelmem lazım benim.
Abi Chains ölmüş. Ay Chains ölmüş diyorum. Chains ölmek üzere. Hoxton yardım et Chains'e. Birbirinize yardım edin lan.
Lan içeride mi öldün sen?
Ha?
O yerden içeri girip mi öldün?
Ya şeyden öldüm ben ya. Ya benim şeyde bıraktılar. 2 saat beni canlandırmadın. Öldüm. Hepsi senin suçun yani falan.
Bir dakika lan. Oğlum siz nasıl lan?
<laughs>
Allah şaka gibi.
Chains ve Hoxton şey yapıyor.
Abi bizimkiler
Dıt yapıyor.
<laughs> Ya.
Falan. Şaka şaka. <laughs> Ya Chase biraz Elm sokağını izle hem.
Chains biraz kafada
<laughs> Evet, Chase biraz özürlü. <laughs>
<laughs> Ben drill'i hallediyorum kanka. Beni izleyebiliyor musun ölüyken?
Evet. Level 5 oldum. Sharpshooter'ım artık.
Ne kadar önemli sana. Bak benim durduğum gibi pusarsan polisleri rahat alırsın burada.
Konuşmaları.
Beni izliyor musun şu an?
Bu kim Hoxton? Seni izliyorum. Ama bir duvarı görüyorum.
Böyle buraya...
Oha, şey görüyorum. Kamera görüyorum. Kamerayı izliyorum ben şu an. Kamera çalışmıyor. Lol.
Aa, polis var orada. Salaklar beni görmüyorlar. Dur vurayım biraz.
Arkadaşlar özür dilerim, öldüm.
Ana sıkıyor. Kaç. Çık çık.
Konur biraz produr da.
Hadi göreyim kafanı. Çık hadi. Çık hadi göreyim kafanı.
Çocuğun dediği şeye bak.
Let me see your head.
Let me see your head.
Aha buldum. Kafa buldum. Sık lan. Oba alamadım.
Bir dakika için, ay 1,5 dakika içinde geliyorum. Polis içeri girdi. İçeri girdi çabuk.
Umurumda değil. O yangının içine atlayacak kadar salak bir polis olamaz.
<laughs>
Allah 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 Allah.
Ya sis bombasından nefret ediyorum.
Beni görüyor musun?
Evet, seni izliyorum şu an.
Ne güzel sıktım değil mi sistem?
Bir dakikam kaldı.
Evet. Oh yeah sık. Abi çok benim de canım gidiyor. Ve şu an long farkındayım.
Arkadaşlar oyunu devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Başka bölümleri de var bunun. Başka banka falan.
Ana. Ana koş koş koş. Başka banka yok ki. Bir tek bu bankayı soyuyoruz.
Yok mu?
Başka yerler var. Mesela Diamond Hayes var.
Yerler var da yani banka diyorum ben. Neyse.
Bir dakika. Abi taramalının mermisi bitiyor. Yandım ben. Bu silah en sevdiğimdir çünkü. Bak şimdi. Mert şurayı görüyor musun?
Oha, adamın eagle'ı var ya.
Bak şurayı görüyor musun?
Ha. Duvar arkası HS mi yapacağım?
Oradan bayağı mermi çıkacak bana.
<laughs> Duvar arkası HS isteriz.
Oradan bana bayağı mermi çıkacak.
Duvar arkası HS isteriz.
Allah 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 Allah. Dur.
Oha, duvarın içinden geçtim.
Ne?
Lan 25 saniye kaldı.
Abi koş. Öleceğim. Hop.
Tamam geri git de ben 25 saniye kaldı benim canlanmama.
Mert, Deagle'ın mermisini görebiliyor musun?
Görebiliyorum. <laughs>
<laughs> Gördün mü?
Ya Hoxton ne yapıyor?
Hoxton niye bana bakıyor?
<laughs>
Abi Hoxton'la göz göze geldik.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Ben geldim.
Aşağı has been regenerated.
Ben geldim. Selamun aleyküm. Hayırlı işler.
Abi benim canım çok azaldı. Birazdan düşebilirim.
Abi önümde polis var. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yine öleceğim, yine öleceğim, yine öleceğim, yine öleceğim, yine öleceğim.
Senin önüne geçtim.
Ya biraz yardım edin ya. Hiç yardım etmiyorsun.
Abi önüne geçip polisi öldürdüm. Daha ne istiyorsun?
Sus lan, konuşma lan, hiçbir şey yapmadın sen.
Ne dedin? Oğlum orada rahat 15 polis almıştım.
Hepsini Hoxton yaptı. Hepsini Hoxton. Hoxton kanka yaptı. Kanka dediğim.
Abi canım çok az kaldı bakayım.
Benim de.
Göremiyorum canımı.
Benim de benim de. Konuşma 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 konuşma. Kaç? Oldu mu? Şey oldu mu? Yangın bitti mi? Bitti bitti bitti. Yangın bitti. Koş koş. Bitmedi bitmedi, şaka şaka.
Bitti salak.
Kaç, ne kadar kaldı ya?
Oğlum o bayağı bir dakika bakayım. Birazdan biter kanka ya. Yani yaklaşık birkaç dakika var. Bir iki dakika sonra biter.
Sık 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 sık. Ayaklar ayaklar sık sık.
Koş lan koş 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 koş. Of mermiye bak be. 30 mermi birden aldım biliyor musun?
<laughs> Mermiler alıyor. <laughs> Biliyorsun benim mermi şeyinde hassas olduğumu ve konuşuyoruz.
Abi bütün mermileri topladım şu an. İkinci silah mermisi fullendi.
İte bak ya.
<laughs> Üçüncü silahımın mermisi de fullendi galiba. Bakayım.
Ya vursana şu adamı ya.
Bakamıyorum. Neyse boş ver.
Bitti galiba. Bitti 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 bitmedi, şaka şaka.
Tabancamınki zaten. Oğlum ben dibindeyim. Neyine bitecek?
Ben de dibindeyim.
Aa oğlum lan.
<laughs>
Bir tane adam belli bağlamıştım. Kaçırmış polis.
20 saniye kalmış.
Nereden biliyorsun?
20 seconds left dedi.
20 seconds left.
Wow.
Öyle bir şey mi dedi? Dur ben oyun sesini açacağım. Ana açıkmış. Aa benim hoparlör kapalıymış.
Za.
Okey.
Ya artık bitmesi gerekiyor. <laughs>
Bir dakika bakayım. Oha az kalmış. Ana iki tane termite bulursak daha hızlı yakabilirmişiz biz bunu.
Cops geldi, cops geldi.
Where is the cop?
No, cop cop. Quibble cop.
Oğlum smoke attılar lan. Oğlum biz dördümüz niye buradayız biz?
I love Quibble cop. Ya abi aynen he, çok saçma. Abi sakın diğer odaya gelme. Sakın yangının olduğu diğer odaya gelme. Ay yangının olduğu diyorum. Diğer taraftaki. Tamam al al al.
Abi yine yangın son değil.
İn in in. İn in in.
Ben paralara koşuyorum şu anda.
Ben de paraları koşuyorum.
Mert, Mert bak etraftaki masalara bak. Kanka masalara bak.
Ha tamam.
Masalarda da para var görürsün. Diğer masalar. Bunlar değil.
Beyler şimdi bir para çalıyoruz.
Sen çal paraları onlar izlesinler.
Tamam. Chains şey yardım etsin işte. O basılı tutunca olmuyor mu ya?
Basılı tutacaksın zaten F'ye.
Evet de ondan sonra tekrar çıkarıp tekrar yapacaksın.
Oha 30K cash geliyor. Oha. Para toplayınca benim adamın canı çoğalıyor lan.
Tabii oğlum.
<laughs>
Vuruyorlar. Chain yardım et.
Allah! Kafamdan vuruyorlar bir de headshot çekiyorlar bana. Tamam her şey bitti.
Ha şurada da var. Aldın mı sen?
Aldım aldım, ben hepsini aldım.
Süper.
Oradakileri biliyor muydun sen?
Biliyordum.
Oğlum Desert Eagle çok güzel ya. Seviyorum.
Bende yok. Bende şey vardı.
Kesin beyninde böyle.
CSGO'da adı neydi ya bu silahın?
Hangisini? Bu SP mi?
Aynen.
Abi etrafta para arayacağım ben ya. Bırakın. Abi elektrikli adam geldi arkamızdan. Ana gene geldi.
Tak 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 tak.
Ana gene geldi. Kafama atlıyorlar bir de hayvanlar. Abi arkamızdan geliyorlar. Ben onlara bakacağım.
Sen arkamızdaki gelenlere...
Allah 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 Allah.
Abi sis bombasından <laughs> nefret ediyorum.
Ama benim canım azaldı ya.
Lan alttan polis düşüyor. Ona bakın ya. Alttan diyormuş. Üstten üstten. Lan onun emosunu alırım. Ben doymadan alırım onun emosunu. Benim işim abi emo toplamak. <laughs> Uf. HS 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 yedin sus. HS yedin sus. Smoke bomb. Wood. Wood. Önümdeymiş. Önümdeymiş. Alp biraz konuşabilir misin?
Konuşabilirim.
Peki.
Bak konuşuyorum şu anda.
<laughs>
Oh yeah.
Abi biz buradan ne zaman çıkacağız?
Abi keşke şu tavanı delip kaçabilseydik gene.
Abi önümde önümde.
Dön dön dön.
Oy Chains kurtardı hayatımı.
Abi abi.
Hayatımı Chains kurtardı.
Tara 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 tara. 3 polis aldım az önce arka arkaya.
Oha. Karbon yaptım. Ben de karbon yaptım abi.
Karbon ne sen biliyor musun ki?
Asıl sen biliyor musun oğlum? Biz eski CS'lerdeniz, tanımıyor bizi ya.
Abi bütün mermilerimi fullledim şu anda.
Ben de.
Bütün silahlarım.
Şaka yaptım, fullleyemedim. <laughs> Ben ne fulllemek ne oğlum, ne diyorsun?
Aa göz göze geldik demin. It's been a long...
Amanın minnoş minnoş. Yaktın beni minnoş. Hadi ilerleyelim. Kimse gelmiyor.
Selam polis bey.
Hadi ilerleyin. Uf.
Abi ilerle sen. Koş koş ilerle.
Bayağı bir emo aldım bayağı.
Arkada mermi kalmasın diye topluyorum ben.
Yani öyle bir emo aldım ki. Amanın minnoş minnoş. Yaktın beni minnoş.
Abi siz benim önümü tutun. Ben arkamızdakilere bakıyorum.
Ölümü mü?
Abi şu güvenlik kamerasını kır.
Sus. <laughs> Öleceğim, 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 öldüm. Yardım et, öldüm, öldüm.
Gari beni koru da seni kaldırayım. Bitti bitti bitti. Thanks my friend dedi senin adam.
Thanks my friendo.
Bu öldü. Abi bu adam düşerken Allah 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 Allah.
Brah my friend. Rush my friend, rush.
Kanka yolda senin mermi...
Allah Allah Allah.
Mert yolda senin mermi kutusuna da bir göz atalım ya.
Ah.
Senin önündeki de ben öldürdüm kanka. Yandan geldim.
Sıkıntı yok o zaman. Sen ölüleri öldürürsün.
Bir dakika lan, pompalı geldi.
Ben ayaklarından ayaklarından <laughs> sıkıyorum.
Niye?
Sen sor diye.
Allah! Uf, 30 tane vardır, rahat gitme kanka.
Rahat. Ne 30 oğlum? 25 25.
Saydın mı lan? Lan birinin kafasına sıktım.
Saydım lan. Var mı lan? Saydım lan. Nereden kanıtlayacaksın Allah'ın sen?
Bizimkilerden birinin beynine sıktım demin.
Aynen chain ben de <laughs> chain'e sıktık.
<laughs>
Chain şu an eline verildi.
Abi geldi.
Kaçıyor muyuz?
Koştu. Öl. Abi öldüm.
Öldü mü? Yardım edeyim.
Come on.
Neredesin?
Aa, Hoxton gene hayatımızı kurtarıyor.
Lan ben de o zaman koruyayım sizi. Haksını kurtarıyorsa ben de koruyayım.
Canım Hoxton'ım ya.
Süper! Kim var yanında? <laughs> Kıskan. Çım ben. Kıskançım ben. Ya abi adam aşağıdan zıpladı öldü yani.
Aa,
Gitti öldü adam.
kanka şu an çok riskli bir şekilde mermi topluyorum.
Za. <laughs>
Kaçtım. Düşmezsem iyi biliyor musun?
Ben de mermi alayım.
Abi ölüyorum. Ölüyorum şu anda. Tek başıma bir odada sıkışık kaldım. Çabuk gelin abi.
Neredesin söyle de oraya gelelim.
Hoxton'ın geldiği yere gel.
Dışarı çıkıyorum ben. <laughs>
Hoxton'ın geldiği yere gel.
Hoxton'ın mı? Ha tamam dur gidiyorum. Geldi, ne vardı hocam?
Hayır.
Ne istiyordunuz?
Abi canım gıdım kaldı biliyor musun?
Canım gıdım kaldı. Ne kadar güzel bir söz.
Senin canın kaç?
Var bayağı ya. Ya öl, ben seni canlandırayım.
Abi bir dakika. Ana polis var. Yukarı çık, yukarı kata çık.
Tamam. Ya öylesine taradım işte ya. Çok lomum ya.
Abi normal bile zor geliyor.
Abi aynen he. <laughs> Oyun zor arkadaşlar bu arada. Bayağı zor yani. Ben yukarıdayım.
Dur bir dakika lan.
Yukarıdayım. Yukarıda adamlar var.
Bir dakika şurada 1 dolar vardı. Nerede o?
1 dolar mı? <laughs> Ya adam 3 liranın peşine düştü.
Ha, aha buldum. Aynen öyle. Aldım kanka kaç. <laughs> Bir tane daha var burada.
Abi ben C4 yerindeyim.
Nerede o?
Gel gel C4 yerindeyim.
Abi ben de oralarda bir yerlerdeyim. Oğlum burada bir oda vardı lan.
Hadi C4 yerine gel.
Oğlum C4 yerindeyim zaten.
Hadi sen de koy.
Etraftaki odalardan paraları topluyorum.
Neyse sen beni koru, ben C4'leri koruyorum. Ay, C4'leri koruyorum dedim. Koruyorum.
İyi öyle olsun.
Patlayacak, kaç.
Abi senin yanındayım.
Patlayacak patlayacak.
Mert az önce bir tane odaya gelip polislere selam verip çıktım biliyor musun?
Vay. <laughs>
Escape için 3 dakika. Çabuk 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 çabuk.
Koş abi şimdi. Rush. Rush abi. Rush my friend, rush.
Abi elektrik çarpacak bana birazdan.
Ah! Ah! Elektrik elektrik elektrik.
Öldü elektrikler, rahat ol.
Koşuyor muyuz? Escape my friendo.
Birazcık koşalım.
Escape. Rush my friend. Rush. Rush me my friend.
Oha herifler camdan kafama atlayıp pompalıyla sıktı ve öldüm.
Ya onu neden sıkmadın? Ölmeden önce onu neden öldürmedin? Tamam, sana yardım ediyoruz.
Kim yardım ediyor?
Ben.
Abi şaka mısın? Gene Hoxton yardım ediyor.
Ya yanlışlıkla G'ye basıyormuşum sana yardım edeceğim diye. Koş abi koş ya. Kim takar bunlar?
Dur lan şu kadınları birazcık cable'layalım. Ha.
Hoxton'ları kim takar? Koş abi koş. Motherfucker dedi. Öldür. Motherfucker dedi. Lan sakın merdivenden atlamaya çalışma. <laughs>
<laughs> Dur buradanmış.
O durumu yaşadım.
<laughs> Yolu karıştırdım.
Lan. Yolumu karıştırdın. Wood.
Evet. Az kalsın gidemiyordum. Dur lan tabancayla başladık, tabancayla bitirelim. Kanka o kamyonu tabancayla gir.
Ben de. Tamam, ben de tabancayla girdim. Bitti. Bitti.
Kanka oyun bitti, level 35 oldum.
Yes. Woohoo! Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir günde başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.